Araca binme ve araç çalıştırma. Araca bindiğinizde ilk işiniz kemer ve koltuk ayarı, ayna ayarlarını yaptıktan sonra önce frene basıyorsunuz, sonra debriyaja basıp vites kolunu boşa alıyorsunuz. Aracın vites kolunu boşa alıp çalıştırıyorsunuz. Aracın vites kolunu boşa aldık, çalıştırdık. Daha sonra ekrana bakıyorsunuz. Ekranda sağ alt köşede el freni ışığı var ve kemer ışığı var. Kemerlerinizi taktığınızda bu ışıklar sönmüş olur araç çalıştığı zaman. Ama aracı çalıştırmadan önce kemeri takacaksınız. Daha sonra ekrana baktık. El freni ışığını söndürdük. El freni ışığını söndürürken el freninizi önce 1 milim yukarı çekiyorsunuz. Sonra düğmeye basıp indiriyorsunuz. İndirdiğinizde ışık sönüyor. Eğer ışık sönmemişse el freni çekik uyarı sinyali gelir. Bunlar da istenmeyen olaylara sebep olabilir. O yüzden el freni ışığının söndüğüne dikkat edin. Daha sonra ekrana bakıyorsunuz. Ekranda sol sinyal ışığını vermeniz gerekiyor. Araçtan kalkışı yapmadan önce. Sol sinyal ışığını verdik ve vitesimizi 1'e alacağız. Vitesinizi 1'e alırken sol tarafa doğru çekiyorsunuz. İleri itiyorsunuz. Birinci vites. İkinci vitesi almak için yine sol tarafa çekik vaziyette geriye doğru 2'ye alıyoruz. Üçüncü vitese alırken hafif ileri gidiyoruz. Elimizi gevşek bırakıyoruz. Elimizi gevşek bıraktığınızda üçüncü vites ve dördüncü vitesin karşısına geliyor. Hafif ileri ittiğinizde rahatça giriyorsa o üçüncü vitestir. Eğer zor giriyorsa elinizi siz gevşek bırakmamışsınız. O yüzden birinci vitestir. Zor giriyorsa zorlamayın. İkinci vitesten boşa aldık, esnek bıraktık, ileri ittik, rahatlıkla 3'e geçiyor ve üçüncü vitese de bu şekilde alıyorsunuz. Tekrar diyorum, birinci vitesi alırken kendinize doğru çektik, ileri ittik, birinci vites. Daha sonra aracı kaldırıp yürütmeye geldi. Burada devir saati, sol taraftaki devir saatiydi. Burada devir saatini ayarlayacağız. Debriyajı çekeceğiz yavaşça. Çektiğimizde devir saati Hafif bir mırıltı sesi duyulur devir saatini debriyajı çektiğinizde. Aracın motoru hafif mırıldar. Buna biz kedi mırıltısı diyoruz. Kedi mırıltısını duyduğunuzda, freni bıraktığınızda araç yavaş yavaş gider. Gitmiyorsa da hafif gaza basıp devir saati 2'ye kadar gelecek. Debriyajı yavaşça çekeceksiniz. Yürüyünce tekrar tutacaksınız debriyajı. Ve birinci viteste hızınız 25'e kadar geldiğinde vitesinizi ikinci vitese alıp aracı yürütüp şeritte devam edeceksiniz. Aracı kaldırma, yürütme bu kadar.